Antalya'da ameliyat öncesi bıçak parası isteyen doktor tutuklandı. Rüşvetçi doktorun hastasından aldığı parayı çekmecesine koyduğu anlarda güvenlik kamerası da kayıttaydı.
Hekimlik yeminini unuttu. Canıyla uğraşan hastasından bıçak parası istedi. Aldı da ama kameraları hesap etmedi. Akdeniz Üniversitesi'nde görevli doçent doktor Osman Civan ameliyatını yapacağı hastadan 200 bin lira istedi. Hasta önce 160 bin lira verdi. Kalan 40 bin lirayı elden teslim etti. Rüşvetçi doktor paraları alıp çekmecesine attı, sonra da çıkarıp saydı. Polis rüşvetçi Osman Civan'ı odasında suçüstü yakaladı. Pişkin doktor ifadesinde ise hediyelik çikolata zannettim dedi. Doktor tutuklanırken paraları alması, daha sonra da çekmeceden çıkarıp sayması güvenlik kameralarına yansıdı.